Evet, D S S'ye girerken indirdiğimiz J N L P dosyasını açarken şöyle bir hata alıyorsak ne yapmamız gerekiyor? Bilindiği gibi indirdiğimiz J N L P dosyasını Java ile açmamız gerekiyor. Peki şu an bunu açan ne, ona bakalım. Gördüğünüz gibi Reader programıyla J N L P dosyasını açamayız. Peki ne yapmamız gerekiyor? Önce bilgisayarınızda Java var mı diye kontrol etmeniz lazım. Denetim masasına girdik. Java'nız eğer buradan yoksa Java indirmeniz gerekiyor. Java'yı java nokta com nokta tr'ye girip buradan Java indirip kurmalıyız. Kurduktan sonra tekrar yine hatayı alıyorsak, yine açmıyorsa ne yapmamız gerekiyor bu aşamada? Sağ tıkla, özellikler. Buradan açma programını değiştirmemiz lazım. Değiştir diyoruz ve Java Web Launcher seçiyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Bu aşamadan sonra D S'miz açılacaktır.